Samsun Şehir Hastanesi bin dört yüz elli sekiz yatak kapasitesiyle açmayı planlıyoruz. Bunun için de iki yüz otuz yoğun bakım yatağı olacak. Dün bakanlığımızdan Samsun Şehir Hastanesi'nin geçici kabul yazısı geldi. Bizler de iskan ve yangın raporu için hazırlıklarımızı yapıyorduk. Artık son noktaya geldik diyebiliriz. Samsun Şehir Hastanesi tamamen deprem yönetmeliğine uygun olarak yapıldı. bin yirmi adet deprem izolatör, izolatörü olan, üç yüz beş bin metrekare kapalı alanı olan devasa bir yapı. Tabii insanlar bunu zihninde canlandırmakta zorlanabilir. Şöyle açıklayayım. İçinde sadece asansör sayısı altmış, on bir tane inen, on bir tane çıkan, toplamda yirmi iki tane yürüyen merdiveni olan, iki yüz yirmi beş tane poliklinik alanı olan devasa bir yapı. Ee, tabii e, Samsun Şehir Hastanesi sadece fiziki anlamda büyümedi. E, tıbbi cihaz e, ve e, tıbbi donanım açısından da ciddi manada bir e, büyüme var. E, şu an Eğitim Araştırma Hastanesi ile karşılaştırdığımızda üç tane olan anjiyografi cihazı altıya çıktı. iki tane olan M R cihazı üçe çıktı. iki tane olan tomografi cihazı üçe çıktı. Toplam on bir tane röntgen cihazı var. Ve devasa bir yapı. Tabii sadece Samsun'a hizmet edecek bir hastane değil, Karadeniz'de sağlığın amiral gemisi olacak. Zaten daha önceki verileri de incelediğimizde Samsun'daki bakılan hastanın yaklaşık yüzde on ikisi Samsun dışında ikamet etmek ikamet etmekteler. Samsun Şehir Hastanesi'nin açılışıyla da beraber bu, soy, bu sayı çok daha büyük rakamlara ulaşacak. Tıbbi işlem açısından girişimsel radyolojinin olduğu, nörolojik inmenin açısından hastalara girişimsel işlemlerin yapıldığı, kapsamlı onkolojik tanı ve tedavi merkezinin olduğu, aynı zamanda işte palyatif merkezinin olduğu, hiperbarik oksijen tedavisinin verilebileceği tamamen e, tüm tıbbi işlemler, e, tıbbi tedavilerin yapılacağı devasa bir kurum. İskan e, aşaması şu an e, Canik Belediyesi tarafından e, iskan işlemleri başlatılmış olup, e, iskan işlemlerinin bitimiyle e, Kasım ayı içinde hastanemiz e, vatandaşımıza ve bölgedeki tüm vatandaşımıza hizmet vermeye başlayacaktır.